İkizkenar eşkenar üçgen maden yatağı 1 bölümünde önceki ikizkenar üçgeninde tabana indirilen dikme ile alakalı bir bilgi var burada. Tabana indirilen bir dikme ikizkenar üçgende tabanı iki eş parçaya ayırdığı gibi açıyı da iki parçaya ayırır. Yani indirdiğim yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortaydır. Aynı zamanda dediğim gibi diktir. Bu ikizkenar üçgende oluştuğu için buna kısaca akit diye kodlayabiliriz. Maden kazanım sorusunda gördüğümüz gibi bir tane AD çekilmiş ve taban iki parçaya ayrılmış. Aynı zamanda açı da iki parçaya ayrılmış. O zaman bu bunun ikizkenar üçgen olduğunu ve AD'nin aynı zamanda dik olduğunu gösteriyor. İkizkenar üçgen olduğu için AB 13 ise AC de 13'tür. O zaman AE'ye 9 kalır. Ve burada gördüğünüz gibi bir öklit var. Dikten dik indirmiş. DE'yi bulabilirim. 9 kere 4 36. 6'nın karesi olduğu için h kare PK kuralından DE 6 oluyor. Buradan Pisagor yaparsak 9, 6, buradan da şekilde görüldüğü gibi 3 kök 13 gelecektir Pisagor'dan. Maden uygulama sorularında birinci soruya bakalım. Birinci soruda dik indirilmiş ve iki parçaya ayrılmış. Eğer bu üçgen olsaydı, yani E tepe noktası olmak üzere, bakın ED'yi ve EA'yı çekelim. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani AE ile DE eşit hale geldi. 15, 20, bu 3, 4, 5 üçgeninden 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katı olacağı için DE 25 olacak. O zaman AE de 25 olacak. Altta da bir özel üçgen daha oluştu solda. ABE üçgeninde. 7, x 25. Bu da 7, 24, 25 üçgen olacağı için Ceyhan olacaktır 24. İkinci soruda bir ikizkenar üçgen ve tabanı çift. İkizkenar üçgen ve tabanı çift görürsek genellikle bir dik indirmeye çalışalım. Çünkü taban iki eş parçaya ayrılacak. 9, 9. Aynı zamanda 9, 12, 15 yani 3'ün 3 katı, 5'in 3 katı, 4'ün 3 katı. O zaman indirdiğim yükseklik özel üçgenden 12 olacaktır. Şimdi sağ tarafta x'i hipotenüs olarak gören üçgene bakalım. 12, taban 9, 7 daha 16, 4'ün 4 katı, 3'ün 4 katı, 5'in 4 katından 12, 16, 20 üçgen olması için cevap Bursa olacak. X 20. Üçüncü soru yine ikinci soru gibi. İkizkenar bir üçgen verilmiş. X, X. Tabanı 18. Dikkat edelim. Tamamı 18. Yani tüm taban 18. O zaman dik indirdiğim zaman iki eş parçaya ayrılacak. Yani 18, 9, 9 ayrılır. O zaman burası 9. Şu küçük parçaya da 4 kalıyor.
Burada Öklit'i yapabilirim. Dikten dik indirmiş. Yüksekliği de bulabilirim ama direkt x'i bulmaya çalışalım. Öklit'in ikinci kuralını hatırlayalım. X'in karesi eşittir kendisine yakın olan 9 çarpı tamamı. Tamamı derken tabii dikin bittiği yere kadar gitmek lazım. 9 çarpı 13'ten x buradan kök içine alırsak kök içinde 9 çarpı 13'ten 9 dışarı 3 olarak çıkar. 3 kök 13 olacaktır. Cevap Denizli. Dördüncü soru yeni nesil soru. Yasin, Halil ve Ahmet parkın köşelerindeymiş ve doğrusal olarak eşit hızlarla hareket ederek aynı anda harekete başlıyorlar. Eşit hızlarla aynı anda P noktasında buluşuyorlar. Bu ne demek? Yani aldıkları yollar aynı. O zaman şu, şu ve şu çizgi birbirlerine üçü de eşitler. Bu aslında çevrel çemberin merkezi demek. Buradan bir çember geçiyor. Bu soru da böyle düşünülebilir ama soruda çok da bir alakası yok. Aslında sadece eşit olduğunu bilmem sorunun çözümünde zaten yeterince katkı sağlayacak. İkizkenar bir üçgen var. 40 40, taban 48. O zaman hemen biz burada bir dik indirelim. Dik indirirsek iki parçaya ayıracaktır. 24 24. Aynı zamanda buraya dikkat edelim. Büyük üçgen de ikizkenar olduğu için, yani ben dik indirseydim yine o da iki parça ayıracaktı. O zaman bu doğrusaldır, bu çizgi. İndirilen yükseklik doğrusaldır. Şimdi burada değer vererek yapabilirim aslında. Bütün indirilen yüksekliği bulalım. 40, 24. Yani 8'in 3 katı ve 8'in 5 katı. 8 çarpı 5, 8 çarpı 3. O zaman tüm Yasin'den tabana indirilen yükseklik o zaman 8'in 4 katı 32 metre olacak. O zaman ben şu küçük parçaya x desem burası 32 eksi x olacaktır. Farklı bir renkle gösterelim. Bu indirilen yüksekliğe x dersek burası tamamı 32 olacağı için 32 eksi x. Aldıkları yollar eşitti. O zaman HP arası da 32 eksi x. Burası da 32 eksi x. Burada bir özel üçgen olabilir. 24, x ve 32 eksi x. Bu üçü arasında özel üçgenden sanki 7, 24, 25 daha mantıklı gibi geldi. X'e 7 dersek bakın 7, 24, 32'den 7 çıkarsak 25 sağlıyor. O zaman üçünün aldıkları yolları soruyordu zaten. 25, 25, 25, 3 tane 25, 75 metre olacak. Cevap Bursa.
Maden yatağı 2 bölümünde ise bu sefer dikkatli baktığımız zaman ikizkenar üçgende tabanlara değil de bu sefer ikizlere doğru dik, açıortay ve kenarortay çekiyor. Burada simetri özelliğini kullanıyor. Yani eğer ben köşeden, ikiz kenar köşelerden ikizlere bir dik indirirsem, burayı dikkatli bakalım. İndirdiğim dik iki parçaya ayırmaz. Çünkü tabana indirmiyorum yüksekliği. İkizlere dik indiriyorum. İki tane dik indirdim. İndirdiğim yükseklikler simetri özelliğine sahip oluyor. Yani şu parçayla bu parça, burasıyla burası, burasıyla burası, bu kısımla bu kısım. Yani sağdakilerle soldakiler şu an birbirine eşit. Çünkü sağda ve solda ikizkenarlar olduğu için. Aynı zamanda açılar da eşit oluyor. Yani buradaki açıyla buradaki açı eşit. Buradaki açıyla buradaki açı eşit. Simetri. Aynı zamanda yani baktığım zaman bütün indirilen yükseklikler de aynıymış. Aynı mantıkla ben ikizkenar üçgende ikizlere kenar ortay çekersem, yani bunları iki parça ayırırsam, aynı hareketi diğer ikizkenarı da yaparsam, bunu da iki parça ayırırsam, o zaman yine simetri özelliğine sahip oluyor. Yani sağda ne varsa solda o var. Yani şu kısımla şu kısım, bu kısımla bu kısım, bu açıyla bu açı, burasıyla burası, bu açıyla da bu açı yine eşit olacak. Aynı hareketi açıortayla da yapabilirim. İkizkenar üçgende ikizleri yine açıortay çektim. İki tane açıortay çektim. Bu açılar birbirlerine eşitlerdi. Yani 4 tane eşit açı oldu. O zaman da ikizler üzerinde ayırdığı parçalar yine birbirine eşit olacak ve simetri özelliğine sahip olacak. Yani bu kısımla bu kısım, burasıyla burası, burasıyla burası, burasıyla burası. Yani sağda ne varsa solda o var. Açılar eşit. Aynı mantıkla. Şimdi yani bu ne demek? Bunu maden kazanım sorusunda daha iyi görebilirim. Şimdi dikkatli bakarsak AC ile BC'nin eşit olduğunu söylüyor. Görünüş aldatmasın. AC ile BC birbirine eşit. Yani 13 ise 13 olacaktır. Şimdi dikkatli bakarsak ikizlerden birine dik indirmiş. Hemen AB'ye dik indirmek isteyen çıkabilir. Oysa ikizlere dik indirmem gerekiyor. Yani ikizlerden birine dik indirdim, hiçbir işe yaramıyorsa, şu anki gözüktüğü gibi, göründüğü gibi hiçbir işe yaramıyor. O zaman ben diğer ikize dik indirirsem o da simetrik bölüyor. Yani 5'e 5, 8'e 8 iki parça ayırıyor.
Dikkatli bakarsak bir 5, 12, 13 üçgeni oluştu. AC 13 olduğu için o zaman indirdiğim yükseklik 12'ymiş. Az önce de indirdiğim yükseklik aslında 5, 12, 13 özelliği vardı. Orada aynı. 12. Şimdi x hipotenüsü kabul eden üçgene bakalım. 9, 12, 15 üçgeni olmuş. 3'ün 5 katı. 15 santimetre. Birinci soruya baktığım zaman maden uygulama sorularında birinci soruda AB ile AC eşit. Yani yine iki tane bir, yani yine düzeltiyorum, bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende ikizlere dik çekmiş. O zaman simetri vardı. Yani DF 3 ise EF de 3. 4 ise EC, burası da 4. O zaman 3, 4, 5, 3, 4, 5 üçgenleri oluyor simetrikten. DBC üçgenine bakabiliriz. Şu üçgene. Pisagor var. 4, 8, X. Bunu ezberleyebiliriz. A, 2A, A kök 5 üçgenini 4, 8, 4 kök 5 olacaktır. Pisagor'da yapılabilir tabii ki. Cevap Ceyhan. İkinci soruda EA ile EC'nin toplamı AB'ymiş. Yani harf verelim. AE'ye örneğin A dersem, EC'ye B dersem AB A artı B imiş. Aynı mantıkla BD ile EC'nin toplamı da BD ile EC'nin toplamı da BE'ye eşitmiş. Örneğin buraya C dersem BD ile EC'nin toplamı B artı C. O zaman bu uzunluk da B artı C olacak. Dikkatli bakarsak bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani A artı B, A artı B olacak. Sağ tarafta A artı B, sol tarafta A artı B. O zaman 100 derece ise 180'den 100 çıkarırsak 80, 40, 40 paylaşacaklar. O zaman burası 20, 20 oldu. Şimdi dikkatli bakarsak ikizlerden birini açıortay çekti. Ben de aynı hareketi diğer ikize yapabilirim. Yani diğer ikize de ben açıortay çeksem, yani 20 20 ayırsam, o da aynı mantıkla A'ya B diye ayrılacak. A artı B uzunluğu A ve B diye ayrılıyor. Şimdi BE'nin B artı C olduğunu söylüyor. Ne demiştik? Simetri özelliğini. O zaman benim çektiğim açıortay da B artı C olacak. Çektiğimiz açıortay. Çok dikkatli bakarsak burada da B artı C oluştu. Burada da B artı C oluştu. O zaman ikizkenar üçgen. Yani burası x olduğu için tamamı x. 20 ve 100 var. 120 derece olduğu için burası 60 derece. Burası 120 derece. X tamamına x demiştik. X, X, 120. Yani buradan 2x 60, x 30 derece olacaktır. Cevap Bursa. Simetri özelliği yine. Üçüncü soru.
Şimdi üçüncü soruda AD, BD, AE ve EC eşit. Yani ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende önce açıları yerleştirelim. 180'den 80 çıkarırsak 100, 50 50 paylaşacaklar. Yani burası 20, B açısı da 50 derece. Şimdi dikkatli bakarsak D'den C'ye çekmiş. Ve diyor ki EF ile CD birbirine eşit. Yani EF şu, CD bu. Bakın bu ikisinin eşitliği hiçbir işe yaramıyor. Ama ben şunu biliyorum. İkizkenar üçgende ikizlere yaptığım hareketin aynısını diğer ikize yaparsam simetri elde ediyorum. Yani bir burada kenar ortay çekmiş. Ben de B'den E'ye kenar ortay çekersem bu DC'ye eşit oluyor. Yani EB de onlara eşit olacak. EB, DC ve EF. Burada EB ile EF'nin eşitliğine dikkat edin. Bir ikizkenar üçgen oluştu. Açıları yerleştirirsek aynı şekilde yerleştirecektik. 30 ise 30, 20 ise 20 diye yerleştiriliyor. Şimdi burada dikkatli bakarsak A açısı 80 derece, B açısı 30 derece 110. E açısının sol üst tarafına 70 derece kaldı. 70, 40, 110. Ortaya 70 derece kaldı. Şuradaki açımız, aradaki açımız 70 derece oldu. İkizkenar üçgen oluştu. 70 ise 180'den 70 çıkarırsak 110. 2'ye bölersek 55, 55. Yani F açısı da 55, B açısı da 55. O zaman 20'yi çıkarırsak 55'ten 20 çıkarsa 35 derece kalacaktır alfaya. Cevap Edirne. Dördüncü sorumuz yeni nesil bir soru. Aynı renkteki çubuklar özdeş olmak üzere çubuklar ucuca eklenerek yandaki şekil elde edilmiş. Aynı renkteki çubuklar özdeş. Bak dikkatli bakarsak burada kırmızı mavi kırmızı mavi ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin tepe açısı 40 derece, yani 180'den 40 çıkarırsak 140, 70 70 paylaşırlar. Yani 10 derece ise şuraya 60 derece kalacak. Şimdi hemen B açısına 70 demeyelim çünkü yine simetri özelliğini kullanacağız. Şimdi diyor ki özdeş yeşil esnemeyen ipler. Buradaki yeşil ipler de işte ama şu an yeşil iplerin eşitliği hiçbir işe yaramıyor. O zaman ben bir başka yeşil ip çekeyim. Yani B'den E'ye çekersem simetri özelliğinden dolayı o ipin de yeşil olacağına dikkat edin. GC ile EB'nin eşitliğinden dolayı. Çünkü eşit miktarda ayırmışlar ikizkenar üçgende. Bu da simetriyi getirdi beraberinde. O zaman açıları yerleştirecek olursak yine simetri özelliğinden 60'a 10 ise burası da 10'a 60 şeklinde ayrılacak. Şimdi burada Dikkat edersek bir bilgi daha veriyor. BD çubuğu EC çubuğuna paralel konulmuş. BD çubuğu EC çubuğuna paralel konulmuş. BD çubuğuna bakalım. ED çubuğuna bakalım. EC çubuğunu düzeltiyorum. Paralel, yani burada bir Z kuralı olabilir. 70 ise Z kuralından burası da 70 derece. Yeşil iplerden dolayı bir ikizkenar üçgen oluştu. EBD üçgeni, dikkatli bakalım, ikizkenar. Bir 70 10 daha 80 ise burası da 80. 80 80 160. E açısı 20 derece olacak. Benden istenen DEC zaten. Z kuralı yine kullanabilirim. 80 ise Z kuralından, Z kuralını şöyle göstereyim. Paralel olduğundan dolayı. 80 derece ise burası da 80 derece olacak. DEC açısının ölçüsü, cevap Adana.